İddianame okundu arkadaşlar. İddianame okunduktan sonraki aşama. Bir avukat ne yapabilir? Yani orada e, avukatlık anlamında, yani e, siz mesela iddianame okundu, bu yargılamayla ilgili bir takım itirazlarınız varsa ileri sürebilir misiniz? Hangi itirazları ileri sürebilirsiniz okunduktan hemen sonra? Sorguya daha geçmedik.
İddianamede elde edilen deliller, yani belirtilen deliller hukuka aykırı şekilde elde edildiyse mesela.
O delillerin tartışması aşaması mı? Siz yargılamaya girdiniz. Daha yargılamaya başlamadık yani, böyle tartışmaya başlamadık daha doğrusu.
Görev falan
Bir e, yani delil tartışması aşamasına geçmedik. Siz o aşamadan bahsediyorsunuz.
İddianamenin kendisiyle ilgili itirazları öne sürüldü.
görev yetki
Aynen, görev yetki olabilir. İddianamenin iadesi.
Şimdi evet arkadaşlar, iddianameyi her zaman değerlendirebilirsiniz. Önemli kamuoyunu meşgul eden davalarda iddianame okunduktan sonra biz bu iddianameyi değerlendireceğiz diyeceksiniz. Hakim ya avukat bey daha sorgu yapmadım şu bu falan. Orada şunu söyleyeceksiniz. Bir iddia var. Siz bu iddianameyle yargılama yapacaksınız. Sağlıklı ve adil bir yargılama için ben iddianameyi değerlendirmek istiyorum. Yani siz her şeyi, burada iddianamedeki her şeyi sorguda benim müvekkillerime sorabilirsiniz. E sorduğunuzda hukuka aykırı bir şekilde beyan alacaksınız. Hukuka aykırı bir delil olacak bu. Dolayısıyla ben iddianamenin bazı yönlerini dikkatinize sunmak istiyorum, tartışmak istiyorum deyip iddianameyi tartışabilirsiniz. Kanunda bu yok. Yani iddianameyi tartışabilir diye bir şey yok. Biz bunu ceza muhakemesinin genel ilkelerinden çıkartıyoruz. Şimdi sorgudan önce, iddianamenin kabulünden sonra sorgudan önce yapılabilecek işlemler. Yetkisizlik talebine kalkar dersiniz ki mahkeme yetkisiz. Görevsizlik. Görevsizlik her zaman ileri sürülebilir ama yetkisizlik sorgudan önce ileri sürülmek zorunda. Sorgudan önce ileri sürmezseniz yetkisiz bir mahkemede yargılamaya devam edilir. Anladınız mı? Yani onu giderme imkanınız yok sonra. Mahkeme yetkisizse yetkisiz, yani onu artık e, devam edecek. Sorgudan önce ileri sorun, e, sürmek zorundasınız. E, hakimin reddi. Hakimin reddi de sorgu başlamadan önce yapılmalı. Şimdi bu sorgu başlamadan önceki kavramı e, şu anlama da gelir. İddianameden önce de, okunmasından önce de yapabilirsiniz bunu. Hakimin reddini.
Ama kabul edip etmediğini hala bilmiyoruz ya.
Yetkisi nasıl?
Gerçi iddianameyi kabul etmiyoruz da şu an.
Hayır, iddianame kabul edilmiş canım. Yani o bir, siz mesela e, hakimi reddetmek istiyorsanız, hakim mesela iddianamedeki aleyhinize bir hususu öne çıkartmak isteyebilir. E, lehinize olan bir hususa değinmeyebilir. Yani şunu söylemek istiyorum. Hakimin dokunmaması lazım hiç o dosyaya. Eğer red talebinde bulunacak, sorgudan önce dediğine göre